Arkadaşlar zaten title'a da koydum. Bu arada kayıt sorunu çözülmüş. Biletlerin de yarısı bitmiş. Haberiniz olsun. Bayağı bir sorun vardı. Kayıt olma sorunu vardı. İnsanlar kayıt olamıyordu. Bilet alamıyordu. Şu an çözülmüş o kayıt olma sorunu. Haberiniz olsun. Yarısı bitik. Onun da haberini vermiş olayım. Ne kadar bayıldınız? İyi bayıldık. Ama çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel olacak. Planlamasında vesaire. Dün planlama toplantısı vardı hatta. Hani son bir ne yapacağız, ne edeceğiz vesaire. Çok güzel olacak. Harbiden çok güzel olacak. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi watch party olacak yani. 150 lira bence de gayet iyi fiyat ya. Gayet okey yani. Geçen sene Champions kaç paraydı? Ki bayağı da zaman geçti yani, enflasyon bilmem ne. 100 falandı. Tamam, çok normal ya. 5200 kapasite mi diyor? Nerede la? Yok, komple olarak düşünmeyin o kapı. Gerçi belli olmaz hani. Baktık çok fazla talep var. Ama 5200 değil yani. O komplesi. Fethi'm siteye giriş yapamadığınız için arkadaşa aldığım biletleri QR kod ile girmemize sakınca olmaz değil mi? Sıkıntı yok. QR kodla giriyorsunuz. Zaten QR kodla girilecek. Abi 150 liraya çok demeyin. Gözünü seveyim. Yapmayın arkadaşlar. Birbirimizi sikmeyelim ya. 150 liraya yani ne alınabiliyor ki şu anda baba ya? Çok BBL'de böyle playoff'a çıkıp playoff'tan ilk 3'e girdi.
Of.
Fenerbahçe'de şampiyon oldu. Kemal Kılıçdaroğlu da kazandı. Kriptoda 70K amına koyayım.
Of. Abi birini seçmek istersen hangisini seçersin buradan söyle bakayım. Biri olacak bunlardan, onu seç.
Ananı sikeyim, soruya bak.
Ha, hadi hadi.
Of Burak, şu an beni ters köşe yaptın. Dur bir dakika. Çok kritik bir soru.
Çok kritik. <laughs> Çok kritik bu.
Ananı sikeyim, çok kritik lan.
Abi.
Abi KK derim ya.
Ha yaşa ya.
Vallahi Kemal Kılıçdaroğlu yani.
KK net KK.
Yani Kemal abi KK demek
Last Dance.
Ya da bir Last Dance diyorsun ya
zorundayım. O gerçekten en <laughs> o
Çok iyi counter'sın.
Oğlum cooldown'u çok uzun.
Topa vuruyor. Uzun da. Arada bir vursun, çok uzun.
Perfect form almalı. Evet, karşısı almalı.
Ay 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 bro. Ay ay ay. Ay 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 FUT. Ay ay ay.
Tık tuk açıyoruz. Tık tuk açıyoruz.
Mutluluk verici. Mutluluk verici bir partnerlik benim için. Çünkü Red Bull'un Türkiye ekibi de gerçekten hem tanıdığım isimler de var içerisinde çalışanların. Hem de tanımadıklarım bile tanıştığım zaman ne kadar doğru bir partnerliğe imza attığımı anladım tanıştıktan sonra. Çok teşekkür ederim bütün Red Bull ekibine. Güzel bir partnerlik olacak Red Bull X WTCN. Bakalım. Güzel şeyler olacak. Bravo, bravo. İnanılmaz. Çiğnettirecek, bakın ölüyor. Bravo.
Ya turnuvadan sonra gidip gözünden bu maçı dinlemek istiyorum yani o.
Bakın için ölürüm.
Kaydı bence orası.
İyi denedim. İyi denedim.
Abi böyle bir skor tablosu var mı ya? 20 20 5 4 3 4 amına koyayım.
Her atışı tutturacak değilsin. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Kaybettik bu maçı ya. %100 kaybettik ya.
Alakası yok. Salak olma.
5 4 3 9 12 20 etmiyorlar. Bir kere etmiyor.
Bak şöyle bir şey yapalım mı? Sonuncu olanı sınırsız bully ama sonuncu olan da laf edemiyor hiçbir şekilde.
Yok abi.
Tamam, orospu çocuğu sincap seni. Anasını sikeyim.
Ya zaten ya dur amına koyayım. Daha
Kural girdi kabul bu.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Yürürlüğe girdi.
Görüş sağlıyorum.
A.
B B B B B 3.
Ay bırak hadi bakalım oğlum.
Yerleştirildi.
Orospu çocuğu bırak.
Orospu çocuğu seni.
Dur dur. Oyunda kritik.
Burak.
Tamam dur.
İyisin oğlum.
Solda lan. Solda lan.
Ananı sikeyim ya.
Mouse kapatıyor. 6 kill aldı ya.
İzle izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Burası PK Ferit. Dur.
Geldi lan adam.
Göremedim.
Ya ben ne konuşuyorum ya?
Dışı atıldı.
4 4.
Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar.
Dönüyor gibiler.
Erol'u alıp diyor. Patlamadı. Burak o kapıya flash at kapıya.
Çık Sami.
Atarım.
İşi bitti. Ultim hazır.
Bir can.
Fethi'yi de atacağım. Bekle.
Vuramadım.
İki tane şurada kanka.
Nice oğlum.
O da orada, o da orada.
Bravo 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 ananı
Ne oldu ya lan Ferit? Ne oldu? Ferit sonuncusun amına koyayım, çok kötüsün aa.
Ben nasıl sonuncu oldum oğlum? Adam vurdum amına koyayım.
Bunak. Yaşlı bunak.
Orası bu çocuğu.
Donmuş amına koyayım Ferit'e.
Kim kanka, nasıl sonunculuğa düştük ya?
Silah
Perspective. Oh, Brave. Oh my god. Oh my god, Brave. I need to see his POV. I need to see his POV. Aslan. Aslan. Killjoy diff. Killjoy diff.
Var ya, büyük bbl taraftarı ya. Burak, Bu kızı da BBL'li biz yaptık ha.
Aslan's low, but I don't
Bize yazar.
Abi bize yazar. Çoğu diğer şeyler de bize yazar.
Diğer şeyler. Ne oldu lan, oyun bulmadı mı amına koyayım? Ya orospu çocuğu Okan değil mi?
I think he gets three kills with a frenzy here. Nice. Nice recovery.
Umarım büyük yaptık BBL'i ya.
Really nice recovery. Aslan's god on this map, literally. Wow. <laughs> Epic. Epic reactions.
İyisi soğan yedirdi ya Şizo. Çiğ çiğ soğan yedi kız kanka ya.
Oh. No way, how do you not check that? Oh my god,
Neyse Adana Demirspor forması var.
Oh! Brave is Brave's flicks today?
Karşılaşma bulundu.
Holy shit. Hey yo, Brave's been aim training.
Ya Lotus ya amına koyayım ya.
Two flicks. Two flicks. Oi! Let's get some oi in chat for Brave, guys.
Let's get some oi in chat, guys.
Let's get some ois for Brave.
Burası
Oi.
Holy shit, what a shot.
Yapabilirsin bbl.
Fuck me, Shados. Shados. I thought you might have done something. Oh, that's my IGL.
Bana bir sıkıp geliyorum.
Baba! Seni seviyorum baba. Okay, I need to pee real quick. I don't want to miss pistol, alright?
Koparıyor beni ya Yinsu. İnanılmaz sempatik bir kadın.
Safe pick abi.
I'm gonna run. I'm gonna run.
Sentinel oynamıyorum biliyorsun. Entry oynadığım için. Sage safe pick kalıyor bana yani. You know what I mean?
Oh my goodness.
Aptal oynamayacaksın sen, bana atacaksın silah.
Oğlum atayım sadece. Lan oğlum bana silah atın, bana silah atın.
Bana Ferit.
Yani sonuçlara silah atamıyor abi.